Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz hanımlar. Yine yeni sezon, yazın efil efil ve cıvıl cıvıl giyebileceğiniz, sizin de çok rahat ettiğiniz elbise modellerimizin bir yenisiyle daha karşınızdayım. Etek ucu bu şekilde pileli, pilelidir hanımlar. Göğüs altında büzgüsü bulunup gayet rahat bir kumaşa sahiptir. Pamuklu bir kumaştır. Şöyle yakından göstereyim. Kolları lastiklidir. Arkasında fermuarı mevcuttur. Vücudu sarma yapmaz, rahat bir kesimi vardır. Hem spor hem klasik rahatlıkla kombinlenmeye uygun. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Farklı bir renk çeşitimiz daha bulunmaktadır. Onu da sizler için sunacağım. Hanımlar, bu güzel elbiseler için bizlere WhatsApp ve D M'den ulaşabilirsiniz.
Time, put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. Mm. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. Last night you were in my room, and now my bed.